Programı başlıyor. Programımızın bu bölümünde vatandaşlarımıza yüksek ev fiyatları ve fahiş kiraları soracağız. Bakalım bu konuya vatandaşlarımız ne diyor, nasıl yaklaşıyor, çözüm önerileri neler? Bu konuyu bugün programımızda işlemiş olacağız. Söz Milletin programı başlıyor.
Şimdi bir arkadaşıma gittim. Dükkanı 2000 liraydı, 5000 liraya çıkartmışlar. Dükkanı boşaltmış. Allah yardım etsin. Ne diyeyim ki? Adam faturamatik açık söyleyeyim.
%25'ten fazla yapamaz. Bence dava etsin.
Vallahi onu uğraşacak bir hali yok ki. Mahkemeye vereceksin, gideceksin, geleceksin. O iş değil kardeş.
Gerçi siz şey dediniz değil mi? Ev değil bu, dükkan.
Dükkan tabii.
Ha, iş yerleri için geçerli değil o.
İş yerleri daha kötü. Herkes aynı. Şimdi o adam da haklı. Bugün işte şu krizden evvel ben affedersin bir daire alsam oturduğum semtte şey vermeyeyim 500'e falan alıyordum. Şimdi ne istiyorlar biliyor musun? 2,5 milyon. Hadi al.
Siz ev sahibi misiniz?
Evse bir tane evim var.
Bir tane eviniz var.
Bir tane evim var. O zaman aldıydım.
O kendiniz oturuyorsunuz.
Kendim oturuyorum tabii. Başka ne yapacaksın? Başka yapacak bir şey yok ki. Bütün bile her şey. Şu dolmuşa bindim ben. Arkadaşım benim. Ne yapıyorsunuz dedim. Yemin ediyor adam 1700 lira mazot verdim. Şoför bulamıyorum diyor. Ben 50-100 lira alsa bana kalmıyor diyor. Allah yardım etsin kardeşim. Hangisine nereye gitsen aynı. Değişen bir şey yok. Yani etmet zaten hak getirir. Allah yardım etsin.
Teşekkür ederim, sağ olun. Daire fiyatları ve fahiş kiralar hakkında ne demek istersiniz?
Evet. Zaten geçim şartları bilirsiniz zorlaştı. Yani yük, dere de alamıyorum. Ben kendi de kiracıyım. Dere de alamıyorum.
Kaç bin lira kira veriyorsunuz?
3000 lira.
Nerede oturuyorsunuz? Ankara'da mı?
Elma
Elmadağ'da 3000 lira kira veriyorsunuz. Hani Elmadağ bildiğim üzere konuşuyorum. Kendim de 30 yıllık Ankaralıyım.
Evet.
Çok ultra lüks bir daire değildir.
Değil, değil, değil. Ultra lüks bir dairede 120 metrekare bir dairedir. Normal bir dairedir. Ama kiralar
Var mı çoluk çocuk?
5 tane.
5 tane. 5'i de okuyor.
5'e birisi atandı memur, 4'ü okur.
Memur oldu. 4'ü okuyor. Vallahi Allah kolaylık versin. İşte bugün ev kiralarını ve işte daire fiyatlarını konuşuyoruz.
Sağ olasın.
Tabii şu an bir sıkıntı var. Mevcut sıkıntı var. Bunu fırsata çevirenler ne yazık ki bunu bu hale getirdiler.
Ya fırsata çeviren değil. Ben kendim de iş açayım. Şimdi işin temeli giderlerdir. Mazot, elektrik bunlar işe şey yapıyor, yükseltir malzemeyi. Yani bir de fırsatçılık var maalesef Türkiye'de.
Onu diyorum. Zaten gelir gider yükseldi.
Yani
Ekstra bir de fırsatçılık girdi işin içine.
vallahi
Zaten dediğin gibi haklısın. Mazot bir tarafta.
gelir yüksek değil. Gelir hiç yüksek değil. Bir gün kızım Erzurum'da memurdur. 10 bin lira maaş alır, artı ben takviye ederim.
Anca geçiniyor diyorsun.
Ancak geçinir. Kira yüksek, masrafı var, evin gideri var, aidatı var. Ayda 500 milyon, 1 milyar, 1,5 milyar ben takviye ederim. İnanmayacaksın ama öyledir.
Yok canım, niye inanmıyorum?
Yani gerçek öyledir.
Estağfurullah.
Yani böyledir. Hayat zor.
Abi Allah kolaylık versin. Teşekkür ederiz. Evet. Daire fiyatları ve fahiş kiralar. Ne demek istersiniz?
Vallahi ne diyeyim, Türkiye'nin bir acıyan yarası diyebilirim. Başka ne diyeyim ki? Çok devletin o el atıp düşürtmesi lazım. Maliyetler çok düşük olduğu halde fahiş fiyatlar satıyorlar, alıp satıyorlar. Yani kiraya verenler de öyle, günlük elinden gelse aylık kira zam yapacaklar. Yanlış bir uygulama ama ne yapalım?
Siz kirada mı oturuyorsunuz?
Yok, ben yabancıyım. Ben buraya misafir olarak geldim de bir Çorum Alaca'dan.
Nereden geldiniz? Nasıl Çorum'da bu fiyatlar?
Orada da aynı. Orada da aynı. Hiçbir Türkiye'nin her yerinde aynı. Türkiye'de, Ankara'da ne oluyorsa en ucuz Van'da da aynı. Edirne'de de aynı. Her şey aynı. Domates burada da 10 lira, 15 lira, orada da aynı. Öbürü de her taraf aynı yani. Birbirinden hiçbir farkı yok. Geçen sene bu sene arasında %100, 150 fark var.
Siz kendi evinizde mi oturuyorsunuz?
Ben kendi evimde oturuyorum. Ben emekliyim.
Nereden emekli oldunuz?
Belediyeden emekliyim.
Teşekkür ederim. Vakit ayırdınız, sağ olasın.
Oo, ne olacak bilmiyorum vallahi abi. Arkadaşı aradık. He. Adam bir çuval parası var. Bir milyar şimdiki parayla 1 trilyon diyor. Ne diyorlar? 150. Vallahi 2+1 dahi bulamadı. Ne olacak bilmiyorum. Nereye gidiyor? Ne oluyor? Ne bitiyor? Yani bunun fiyatların düşmesi gerekiyor. Bu de hükümetin bir an evvel buna bir çözüm bulması lazım. Zaten emekliler zaten o kulübede bile kalamıyorlar da. Ne olacak bilmiyorum. Devlet baba bilir. Yani yapacak bir şey yok. Millet ki hele kiralar aldı başını gidiyor. Benim çocuk evini kaybetti, sattı. 3,5 lira kirada oturuyor. 6 lira maaş alıyor. Neyle geçinecek iki çocuk? Ufacık olmuş süt 5 lira. Ne olacak bilmiyorum. Yani diyecek bir şey yok. Bunu bir an evvel ivedi çözümlenmesi gerekir.
Enflasyon yüzde kaç sizce?
Resmi rakamlara göre %85, %90 o civarda ama hissedilen daha farklı anlaşılan.
Ben %150 hissediyorum en azından. O yüzden de kiraların artışına hani çok fazla bir şey diyemiyorum.
Mesela şu anda ev kiralarına %25'den fazla zam yapılamıyor ama
Bu ev sahiplerini mağdur etmez mi?
Yüzde 150 enflasyon varken %25 ile siz bunu kirayı verdiğinizde ev sahibi mağdur olmaz mı?
Ev sahibi mağdur olmaz bana göre.
Niye? Niye mağdur olmasın?
Çünkü kirada oturan ne yapacak?
Malının karşılığını alamıyor.
Hayır, kirada oturan ev sahibinden daha çok mağdur olacak.
Tabii tamam, karşılıklı mağduriyet var burada.
Karşılıklı mağduriyeti varsa eğer bence minimuma indirilmesi gerekiyor. Yani her iki tarafında özverili yaklaşması lazım.
Ama siz bir serbest piyasa uyguluyorsanız siz buna sınır koyamazsınız. O zaman benzine de sınır koyalım.
Koyalım.
Niye koymuyoruz mesela? Benzinin o zaman alış maliyetini de yazalım benzin istasyonlarına. Vergisini de yazalım.
Mesela
Yüzde kaç vergi alındığını da yazalım mesela benzin istasyonlarına. Doğalgazda yüzde kaç vergi alındığını da yazalım. Niye yazmıyoruz bunları? Yani sadece ev sahibiyle olmaz ki bu iş. Enflasyon var. Bunun kökünden çözmek lazım. Sadece bir şeyi durdurmak bence çok zor bir şey. Kirayı durduralım. E peki diğerleri ne olacak? Marketler ne olacak?
ya ama zaten kiranın durdurulması gibi bir şey söz konusu değil ama şöyle bir şey var. 1500'e kiraya verdiğin geçen yıl, yani bu dönemler verdiğin bu yıl evi 6000 lira istemek, bu hesaplayalım mesela 1500'ün %400 enflasyonunda hesaplayalım.
Evet. Peki. Ben yeni İstanbul'dan
%600 enflasyon olduğunu varsayalım.
Evet.
%600 enflasyonla hesaplandığında 6000 lira yapıyor.
Evet.
Yani eğer bugün %600 gibi bir enflasyon içerisinde olmuş olsaydık, hani bu gerçekçi bir rakam değil.
Tamam.
Tamam, iki haneli rakam da gerçekçi bir rakam değil bana kalacak olursa ama %600 demek, %400, %500 demek de gerçekçi bir rakam değil.
Değil.
En azından bunu %170 yani %180 gibi hesaplasak, yani enflasyon bugün %180 olsa en baba, en baba 450 lira gibi bir zam yapması lazım.
Evet.
%25 oranla hesaplarsak.
Evet.
Bu aşağı yukarı rakam tam ucu ucuna tutmayabilir bu söylediğimiz rakamlar ama aşağı yukarı budur.
Evet.
En baba 600 lira yapsın hadi diyelim.
Tamam.
1500 liralık eve en baba 600 lira zam yapsa 2100 lira ediyor.
Evet. Eder. Evet.
Ama bir bakıyoruz aynı eve abi 5500 lira, 6000 lira gibi rakamlar verilince işte burada işin rengi biraz da fırsatçılığa dönüyor.
Bak ben şimdi şuradan şey aldım da geldim. Kuru yemiş aldım da geldim.
Evet abi.
Şu istersen faturasını göstereyim.
Estağfurullah.
425 lira.
Haklısın, doğru abi. Yok yok, yani ben o konuda sana şey yapıyorum. Ben de alıyorum.
Yani bir de şu var.
Hakikaten 500 lira tutuyor yani.
Bir de bizim Türk insanımız fırsatçı mı sence? Fırsatçı.
Fırsatçı abi.
Fırsatçı. Genetiğimizde var bu.
Abi bu var ya, ne yazık ki böyle.
Var.
Her açında var. Bak bu bütün şu iki mesela ikinci el araç piyasası bile şu an balon şişti.
Her açıdan var. Tamam.
98 model arabayı dün birisiyle pazarlık yapıyorum. Bak 98 model araba 105 bin lira olmuş.
Evet.
Ya abi diyorum sen bu arabayı 1,5-2 yıl önce 15'e 20'ye zor satıyordun dedim yani.
Evet.
Yüksek ev fiyatları ve fahiş kiraları konuşuyoruz.
Ne demek istersiniz?
Vallahi çok, misal benim çocuğum oturuyor Eryaman'da kirada 1200 oturuyordu.
Kirada mı?
Şimdi demiş 2,5.
1200 oturuyordu, 2,5 mu demiş?
He. 2,5 demiş. Biz şaşırdık, yanına geldik destek olmak için. Biz de emekliyiz ama aldığım gün para bitiyor. Hiçbir şey yapamıyorum yani. Destek de olamıyorum yani ona. Nasıl olacak bilmiyorum bu iş.
Abi hakikaten yani inşallah bu noktada ciddi adımlar atılıyor. Tabii pandemi süreci vardı ne yazık ki. Bir de üstüne savaş çıktı. Yani bu pandemiden önce memleketin durumu ortadaydı yani. Herkes o tarihleri biliyor.
Evet.
Şuradan geçen yıla bak yani çok uzak gitmeye de gerek yok.
Evet.
Ama bir iki yıllık bir süreç.
2 yıl.
Dünya bir hastalıktan çıktı. Yani böyle bir gerçek var.
Evet.
Bir taraftan savaş başladı. Tabii bunlar yine de biz burada siyasetçi değiliz ama kimseyi de savunmuyoruz.
Evet.
Fakat yine de bu noktadan değerlendirince Türkiye ciddi anlamda zoru başarıyor bir taraftan yani.
Evet.
Bu da var. Bunu da görmek lazım.
Evet, çok zorlanıyoruz her şeyde. Misal buraya geliyorum. Eryaman'dan buraya geldim. Alışveriş yapacağım. Yani 200 lira param var. Hangisini alacağım bilmiyorum yani. Hangisini alacağım? Ekmek olmuş 5 lira. En basit ekmek yani. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Şu dönemde normal bir şey. Herkes tutturabildiğine gidiyor. Olabilecek kadar oluyor yani. İnşallah düzelecek. İşte Ocak'ta hükümet inşallah buna bir çözüm bulacak. Ve bulacağına da inanıyorum. Her zaman devletimizin, hükümetimizin arkasındayız. Her zaman hükümettedir. İnşallah düzeltecek. Bu fahiş fiyatlar da düzelecek inşallah.
Bir fırsatçılık yok mu sizce?
Fırsatçılık, herkes cebini düşünüyor. O yüzden biraz daha karşılıklı güven, sorumluluk, herkes biraz daha sorumluluğunu bilsin. Kiracılar ve ev sahipleri ortak bir noktada buluşsunlar. Bunu diyeceğim yani. Başka bir şey diyemem.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ ol.
Vallahi ben açıkçası kiracıyım. Neden?
Allah kolaylık versin diyelim.
Geçim zor, hayat zor. Yurt dışı da gördüm. Yurt dışında da hayat zor.
Allah
Nereyi gördünüz yurt dışında?
herkese yardımcı olsun. Ben Afrika'ya gittim. Fildişi sahillerine gittim. En azından bizim toplumumuzda yardımlaşma var. Hala var, var olduğuna inanıyorum. Bu yüzden dışarıya göre yine halimize şükrediyorum. İnsanlarda merhamet, komşusuna yardım kalmamış.
Bizim toplumumuzda var diyorsun ama.
Gördüğüm kadarıyla var. Buna inanıyorum.
Kaybetmemek lazım. Çok haklısın.
Teşekkürler.
Ne kadara oturuyorsun kirayı?
2+1 evde oturuyorum. Bütçeme göre uygun. 800 lira gibi düşük bir rakama oturuyorum. Gerçekten düşük ama uzun zamandır oturduğum için sanırım ev sahibim bir kolaylık gösteriyor.
Ev sahibi fırsatçılık yapmamış anlaşılan.
Aynen öyle. Toplumda bunu görüyoruz. Araç fiyatları bunlar da bir anda tavan yaptı. Herkes hurda gözüyle bakılan arabayı ayağa kaldırıp satmaya çalışıyor. Fırsatçılıktan dolayı fiyatlar yükseliyor.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Yani evet aslında fiyatlar oldukça arttı. Buna göçün de biraz sebep olduğunu düşünüyorum. Yabancıların özellikle gelmesiyle daire fiyatlarında artış iyice yükseldi. Ben burada Ankaralı değilim ama benim bulunduğum ilde de fiyatlar arttı.
Nerede oturuyorsunuz?
Yalova'dan geldim.
Yalova çok güzel bir memleketimiz.
Evet, çok güzel ama son 2 yılda özellikle
3 yıl yaşadım Kocaeli'nde. Yalova'ya çok gittik geldik. Ne değişti? Yani Ankara'da fiyatlar yüksek. Ankara'da yaşayan, Ankara'yı bilen birisi olarak söylüyorum. İşte bir 1000 liralık daire şu an 6000 lira oldu. Ya dayandı daha doğrusu 6000 lira, 5500. Yalova'da ne oldu? Fiyatlar aşağı yukarı.
Yalova'da da fiyatlar aynı şekilde. En uygun evler 4000'den başlıyor. 6000, 7000, 8000'lerde.
O en oturulabilisi evler.
Evet, evet o evler.
Ki öğrencilere falan bu konuda Allah kolaylık versin. Hakikaten şu an daha zor.
Tek başına bir öğrencinin yaşaması mümkün değil. Ancak birkaç öğrenci bir araya gelip öyle tutabilirler bu evleri zaten.
Orada da şöyle bir şey var. Ben de eskiden biliyorum. Yani ev eğer 2000 liraysa, o zaman 1000 liraysa evde işte 4 öğrenci kalıyordu. Bu sefer evin kirası 2000 lira oluyordu. Şimdi zaten pahalanmış fahiş fiyatlar var kiralarda. Şimdi 5-6 bin lira ödeyecek öğrenciler diyorlar ki işte bir 7-8 kişi kalalım. O zaman fiyat da ona göre şekilleniyor. Biraz da yani fırsatçılık var gibi.
Var. Özel, yani aslında bunun sebebi halkımız. Kendi kendimize yapıyoruz bunu.
Ne yazık ki.
Yani benim de evim var, kirayı verdim ama hiç o şartlarda vermedim. Daha yeni vermiş olmama rağmen gereği neyse onu yaptım.
Ne kadara verdiniz?
Biraz da kendim 3000 liraya verdim. 3+1 büyük bir evim var. 3000 liraya kiraya verdim. Normal bence.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Efendim Söz Milletin bölümünün bu kısmının da sonuna geldik. Vatandaşlarımıza yüksek daire fiyatları ve fahiş kiraları sorduk. Tabii tepki doğal olarak var. Çözüm önerisi de getirenler elbette oldu ama bir an önce hükümetin bu noktada ciddi adımlar atmasını bekliyor vatandaşlarımız. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık, hoşça kalın.